ELAZIĞ'DA bir yayın evinin deposuna giren hırsızlar güpegündüz pikaba yükledikleri binlerce kitabı geri dönüşüm tesisine sattı. Yayın evi yetkilisinin fark edip haber vermesi sonucu 4 şüpheli polis ekipleri tarafından tekrar hırsızlığa geldikleri sırada suçüstü yakalandı. Olay Bahçelievler Mahallesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre 4 şüpheli bir yayın evi tarafından depo olarak kullanılan evi fark etti. Keşif yaptıktan sonra güpegündüz içeri giren hırsızlar iki oda dolusu binlerce kitabı çaldı. Hırsızlar pikaba yükledikleri kitapları geri dönüşüm merkezlerine götürerek sattı. Yaklaşık 3 gün süren soygunu son gün fark eden yayın evi yetkilisi Şener Bulut polise haber verdi. Asayiş Şube Müdürlüğü Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri 4 şüpheliyi tekrar hırsızlığa geldikleri sırada suçüstü yaparak yakaladı.
Sağ olsun. Ahmet abi, Ömer bir çaldı.
Gözaltına alınan şüpheliler İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürüldü.
Bu kitapları da göstermek zorundayım. Sorun yok yani.